Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda su böreği tadında çok güzel bir börek tarifiyle geldim. Tava böreği. Böreğimin yapılışına geçelim. Kabımın içerisine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve karıştırıp sosumu bir kenara alıyorum. Daha sonra 1 yemek kaşığı sıvı yağ ile de tavamı yağlıyorum. 1 adet yufkamı ortadan ikiye bölüyorum. Ve tavamın içerisine büzüştürerek yerleştiriyorum. Sosumdan gezdiriyorum. Kalan yufkamı da 3 eşit parçaya bölüyorum. Ve onu da tavama büzüştürerek yerleştiriyorum. Sosumdan ilave ediyorum. Katlarını bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Ben toplamda 2 adet yufka kullandım. Sizler tavanızın büyüklüğüne göre yufkaların miktarını çoğaltabilirsiniz. Tek yufkayla da yapabilirsiniz. Şöyle kaşar peynir, beyaz peynir ve maydanoz karışımını harcımı da içerisine ilave ediyorum. Tekrardan yufkalarımı üzerine büzüştürerek yerleştirip sosumdan ilave ediyorum. Yufkalarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Tüm yufkalarımı kullandım. Şöyle üzerine de sosumdan ekleyip tavamın kenarlarındaki yufkalarımı kapatıp üzerine tekrardan sos gezdiriyorum. Kalan sosumu da üzerine gezdiriyorum. Ve tavamın kapağını kapatıp ocağıma alıyorum. Orta ateşte altı kızarana kadar pişiriyorum. Şöyle ucundan baktım, altı kızarmıştı ve böreğimi ters çeviriyorum. Tavamı yağlamama gerek yok. Diğer tarafını da yerleştirip alt kısmı da kızarana kadar pişiriyorum. Ve böreğim hazır. Şöyle göstereyim sizlere de.
Şöyle dilimlerini de göstereyim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abone olup beğenen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.